Bak burada şimdi ben de bebek olacağım. Emziğimi unuttum.
Efe, Emir, burada mısınız? Yok, neredeler? E, salonda da yoklardı. Efe, Emir, neredeler? Odada. Aa, burada mısınız annem? Abi nerede? Abi bugün yine mi bebek oldu? Büyük bebek olmuş. Büyük bebek. Susamış mı büyük bebek? Çok mu susadı? Hemen annesi ona su getirsin mi? Tamam, hemen getirsin annesi ikisine su. Küçük bebeğe küçük biberon. Büyük bebeğe büyük biberon. Götürelim bakalım. Emir bak size su getirecek anne, bekle bakalım. Tamam. İki biberonum da hazır. Geldim. Aa! Ay ay ay, düşecek bebek, düşecek bebek düşecek. Dikkat et büyük bebek. Heh, o seninki. Suyunu iç güzelce. Hayır, bu senin değil. Emir al bakalım, bu da senin. Al bakalım annem. Afiyet olsun size. Aa, uyudu. Aa, uyanık mısın? Oyuncak vereyim mi size? Aa, bak onun oyuncağı varmış burada. Çok tatlı. Onunla uyuyacakmış. Küçük bebeğe ne oyuncak versem? Şu arabayı vereyim mi acaba ona?
Ne?
Al bak. Aa, onu mu vereyim? Tamam, onu verelim bebeğe. Emir bak. Bak büyük bebek sana bunu verdi. Al bakalım. Sen bunu al. Sana da bunu verelim.
Ee, onu istiyorum.
Aa, ama sen verdin onu.
İstiyorum. Onu istiyorum.
Tamam peki, hadi onu alalım. Nerede? Aa, yere düşürmüş. Nerede? Aa, buradaymış. Al bakalım. Ay eyvah eyvah, düşeceksin düşeceksin. Kalk bebekçik kalk. Size şeker getireyim mi?
Evet.
O zaman ben size ikinize de şeker getireyim. Durun bakalım. Şunları alayım. Ay senin burada ne işin var? Çabuk içeri gir küçük bebek. Çabuk içeri gir. Çabuk. Allah Allah. Şu şekerleri götüreyim bari ben. Bakalım birini.
Büyük bebeğe birini, küçük bebeğe. Bakalım bir tane seç. Hayır. Ama ama olmaz öyle. Ama Efe öyle olmaz anneciğim. Çabuk ver. Ver bakalım. Ama Efe öyle olmaz anneciğim. Ver bakayım onu. Ceza veririm ikinize de, vermem yoksa asla vermem. Aa Efe. Çekil bakayım. Efe saklanma. Efe şekerleri ver bakayım. Hayır. Hayır. Ağlamak yok. Çabuk sus bakayım. Ay düşersin düşersin. Kalk kalk kalk. Aa, çok yaramaz oldun Efe sen. Aa, oyuncağını yere atmış biberon. Atma oyuncaklarını yere. Yere atma. Ay, emziğini de attı yere. Nereye gitti? Efe niye böyle yapıyorsun anne? Tamam al. Al anneciğim. Ama çok ayıp Efe. Bak Emir de bakıyor öyle. Ona vermeyecek misin? Ha? Nasıl? Ha? Ona da vermen lazım. Hepsi senin mi? Ben de Emir'e yeni getireceğim o zaman. Ben de Emir'e yeni getiriyorum. Nerede şekerler? Bakalım Emir'e ne alsam? Bir de şunu alayım. Emir'e. Hayır! Ver bakayım onları. Efe, Efe onları. Efe ver onları. Şimdi geliyorum oraya Efe. Aa Efe. Kızacağım sana şimdi. Neredesin? Emir elin sıkışır orada. Geç bakayım. Oyuncakları kapat. Efe şekerleri veriyorsun hemen. Çabuk. Hatta yok. Çabuk şekerleri ver. Çabuk. Hemen. O şekerleri istiyorum Efe. Çabuk ver. Bir daha seni Atta'ya götürmem. Şekerleri ver. Aferin. Onları da istiyorum. Atta'ya gitmeyiz yoksa. Hemen. Oyuncak da almayız bir daha. Asla almam. Efe ver bakayım. Bir daha sana şeker yok Efe. Paylaşmayı öğrenene kadar şekerlerini hiçbirini vermeyeceğim sana. Çabuk uyu bakayım. Emir'i de çıkarıyorum, gidiyoruz biz. Emir yürü bakalım. Yürü bakalım anneciğim. Yürü Emir. Yürü. Efendim. Orada kalsın, bir şey olmaz. Çabuk yatıyorsun hemen. Işığı da kapatıyorum. Hemen yatıyorsun. Çabuk uyu bakalım.
Efe'ye bana da at annem. Efe bana atacaktın. Emir de oynasın anneciğim biraz.
Hayır, evi patladı.
Anneciğim patlatmaz bak o da oynasın biraz.
Ama Emir patlattı.
Efe oynasın anne.
Ama o tırnaklarıyla patlattı.
Anneciğim üzülüyor ama kardeşi. Yapma böyle Efe.
Ama patladı o.
Hop.
Karnım acıktı. Ben sana bir şey yiyeyim.
Tamam peki. Teyzesi bana versene Emir'i oynatayım birazcık. Al annem oyna bakalım. Ay çok güzelmiş. Ay çok güzelmiş. Bak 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 bak. Oyna anneciğim. Fırlat havaya.
Patladı mı? Ya balonum mu patladı ya?
Anneciğim özür dilerim.
Balonum mu? Balonumu mu patlattın Emir? Aa, balonum şuradaymış.
No.
En sevdiğim balonumu. Neyle oynayacağım ben şimdi?
Abi çok üzüldü anneciğim. Dur ben gideyim onunla konuşayım bir. Gülme anneciğim, abi üzüldü. Efe. Anneciğim üzülme, ben sana yarın yenisini alırım, tamam mı? Söz mü? Üzülmek yok değil mi? Anlaştık o zaman. Hadi bakalım yürü, kardeşini de üzme, tamam mı? Hadi git bakalım.
Emir bir daha balonlarımı patlatma, tamam mı? Seni çok seviyorum.